Oğlu gibi milletten dalga geçiyor. Gel gel diye fukara.
Lan bu da kaba mı oldu şeydi?
Gel gel diyor ne sanıyor?
O zaten kalın olanın bir tanesi oydu, oydu değil mi zaten kalın olan?
Yok yok doğru söylüyor.
Bir şey olmaz. Hani sen onları böleceğim diyordun. <laughs> Yavrum benim. Neyse bir şey olmaz.
Bir tek onu dedim.
Düzgün söylemiyor.
Bunu biçtim de bölerim
Yok sen
Sen yine onları böl çünkü anladın mı?
onu. Onu şeydeyken veririk.
Şeyi taksim et.
He he.
He.
Zaten habire bölsek var ya.
He he.
Hepsi olur. Daha şeye başlamadım.
Ya.
Hani Kemal abi gelmedi mi?
Değil Sen, ses mesne şöyle.
Ayağına bir şey.
Yok ben kendime video çekiyorum vallahi.
Aha.
Hepinizi şöyle bir alam.
Tamam.
Aşağı tarafına sok, aşağı tarafına merhaba.
Heh, evet.
Bak daha.
Bay bay.
Aha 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 aha.
Aynen.
Ya.
Sandalye aldın mı Yılmaz abi?
Sen nereye götürmedim senin hiç.
E Kemal'e seslenseydin.
Ça, kardeş nerede?
Oturuyor, ceviz bekliyor.
Ya üzerine üzerine de gel.
Ne olacak? Kargalar götürmesin. Kargalar götürmesin.
He.
Senin üstüne çul çekeydi, şey üstüne bir şey örteydi.
Şey de, bir sandalye getirdim.
Yani buraya geliyor ya üstüne bir şey yap.
Biz niye beceremiyoruz fukara?
Oo, hemen sulandırma çevir. He? Of of o ne ya? Vay anam vay. Vay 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 vay. Yenmez mi be? He enişte?
Aynen.
<laughs> He?
İyi rast gelmiş bu. İyi rast gelmiş. Benim aklımda da buydu da burada bulamıyor.
Yoktu yok işte. Adam dedi ki bir parça var dedi.
İşte bulamıyorum burada.
Dedim sen o zaman onu bize kes.
He.
Dur, önce bir oturun bakayım hele.
Ben sene geçen sene gittik eti çıkardı da dedim ya Elif abi bunu işaret ettim.
Önce bir yerleşin.
He he.
Ya, yenmez artık.
Yok ya sen görmüyor ben belli olmuyor mu enişte Allah'ını seversen.
Şey olmuş o. He.
Adam öyle bir şey vermiş ki sanki bir şey olacak.
Bayanları bu tarafa al.
Ne fark ediyor? Karışık kuruşuk oturun ya.
Yok yok fark eder. Biz de öyle abi.
Öyle mi? İyi peki.
Bak ya fark eder deme ya.
<laughs>
Müslüman, Müslüman değil misin?
Ne kandek ayı. Songül bu kime? Bu da Gülizar'ıymış.
Niye öyle ayrı ayrı oldu?
Bun, bunda acı var dedi.
He.
Ben acı yemediğim için.
He.
Gel. Yo ben sandalyeye oturamam. Sen vallahi oturamam sandalyeye.
Aha tahtaya otur. Aha şuradaki tahtaya. Gülşeri tarafına gel.
Kalk kalk.
Gülşeri tarafına gel. Gülşeri oradaki kabları
Tahtada
Cacık yapmışlar mı?
geri, yere alın onları.
Şey.
İrfan
sandalyeler kırık.
Tutsana şu, şu bunu.
cacık yapmışlar mı?
Yapmışlar demek ki. Şeyler, kaseler geldi.
Yanaş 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 yanaş.
Turşu getirmişler mi?
Yenge gel. Yenge.
Turşu göremedim yok.
Ne, ne kadar ayıp.
Suyu niye koyuyor oraya?
Al şuna içine bak bak. Acı biber bunun.
Koyma. Herkes
Hangilerini?
Aha şu acı biberleri.
Tamam.
Şimdi abi sen biliyorsun biberler acıyı.
Acı mı?
Hangisi acı? Ben çok he acı varsa Zeynel abi acı çıkar bana.
Ben de şunu geçeyim.
Yoğurdumuz yoğurdu neydi? İnekler sağmadık yenge.
Tamam şimdi oldu bak.
Vallahi.
Aha bu telefon kim ola?
Hemen.
Telefon kim ola? Elif senin bu telefon.
Ha, Zeynel abim biliyor bak acıları. Heh.
Bunları yiyebilirler.
Abi aynen.
Ben diktim abi bilmem mi?
Gördün mü? Gördün mü? Songül ekmek pişiriyor.
Arka tarafından yüzün gözüküyor ha.
Tabii tabii.
<laughs>
O biraz zor. O biraz zor. O biraz zor. Hele de fırını ekmeği. Böyle güzel ekmeği kim pişiriyor?
O zaman baklava ekmeği oluyor biliyorsun o.
İyi bir şeydir abla. Yok yok çok şahane oldu vallahi.
Değil mi abi?
Elinize sağlık.
Tabii.
Elinize sağlık. Çok güzel.
Bir defa iyi olur.
Buraya koy şimdi de.
Ana.
Şey diyorum, sen sandalyeye mi oturacaksın şey mi?
Aha buraya yok, aha buraya otursun işte.
Fark etmez, ben tahtaya da otururum.
Pilavı kaldırırız oradan.
Önemli değil benim için. Siz kendi işinize bakın, ben otururum da.
Ha Zeynel abi aha buraya koysun. Acıları getir.
Yeter ya.
Heh.
Seviyor mi?
Oo benim ben şey etmedim mi?
Hiç hayatta yemem ya.
Yok canım.
Acı buldun mu?
Vallahi sevmem ben.
Vallahi topladı. Ye, bakacağım şimdi.
He.
Naciye abla gelsene.
Evet. Geçerim geçerim.
O
Kız geçerim sanki ne olacak? Dur onu sobanın üzerine alayım yenge. Al.
İrfan sen sandalyeyi buraya alacaksın.
efendim. Ben şimdi buraya alacağım. Ha buraya.
Heh.
Ben buraya oturacağım. Sen şey
Bana, bana dokunma sakın.
Ama sen de bir yandan yemeye yavaş yavaş ye.
Yeri çok güzel arkadaşlar.
Abi bir yandan ye yani şey yapma.
Nereye?